Merhaba arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi Onedio'dan I Q arkadaşlar. Bakalım ne kadar I Q'deymişim. I Q'nin kaç olduğunu merak ettiniz mi? I Q ve zeka testleri özellikle internette oldukça popüler. Tamam, hadi yapalım o zaman. Aşağıdaki harflerden sekiz harfli anlamlı kelime oluşturduğumuzda bu kelime aslında ne olmuş olur? La, nalak key, nalak key, nalak key, nalak key. Nalak key ne ya? Kelaynak, kelaynak. O ne demekti? Kuş muydu? Kuş da evet. Ya ya. Evet doğru, kelaynakmış. on beşten sonra hangi sayı gelmelidir? yirmi beş, yirmi dört, yirmi iki, on dokuz, on beş. Düşünüyorum arkadaşlar şimdi. Hay şu reklamlar da geliyor var ya. Dur. Şey mi? Dur dur dur. Yanlış şeyi işaretleyecektik. dört, üç, iki, bir. on. Burada kaç sayı vardır? Tahminen şurada dört kenarlı kaç tane şekil vardır? Dur. Buldum. Ne oluyor? Bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır? Ben bunu nereden bileyim? on tane insan. on tane insan. bir, iki, üç, dört. dört kere yapıyorlar. dört kere ise burada şey değil mi? Bakın arkadaşlar, burada dört kere sıkıştığını görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Bir de bir tane daha devam ediyor. Ha şu ışın. Durun arkadaşlar, başka oda, başka oda.
Abi on kere dört kırk ediyor. Burada kırk yok. Hadi deniyorum. Oldu, oldu. Kütüphane kitaplardan kitaplar ise ne oluşur? Sayfalardan. Oğlum bunu bilmeyen mi var? Bu üç kelimenin ortak noktası ve sonuç çıkarma analojisi nedir? Bir dakika. Bulmaya çalışacağım. Şu mu? Ben bu hatırlıyorum da. Evet o. Seride sıradaki sayı nedir? Şimdi otuz dört, yirmi bir, dört, otuz bir. Oğlum bu ne? Şimdi bulmaya çalışacağım. Ee, şimdi Oo. Abi o ne? Bak yanlışlıkla işaretlerim şimdi. Abi otuz dört galiba. Ya abi ben bunları biliyorum ya. Şimdi. Hangisi farklı biliyor musunuz arkadaşlar? Şu. Hangisi farklıdır? Oğlum aynı şeyi iki defa soruyor. Bulmaya çalışacağım.
Bu. Galiba bu arkadaş, inşallah doğrudur. Abi bu Na- nasıl biliyorum ya? Arkadaşlar az önce falan oynamadım yani, bana kopya çek çekiyor sanmayın. Nerede böyle bir küp var bakalım arkadaşlar. Bu böyle. Üstünde zar var. Şimdi bak bu böyle böyle diyor ya. Katlıyor. Sonra sağa katladığımızda o altta olmuş oluyor. Durun arkadaşlar bir dakika. Şu galiba. Abi bu ne bu ne? İçerik. Bir grup oluşturduğumuzda reçel kalıyor. Hangi sayı buraya aittir? Hangi sayı? Hangi sayı buraya ait değildir? otuz iki burada, altmış dört burada, on yedi burada, üç yüz yirmi iki var. Abi nasıl yapacağız? üç yüz yirmi iki. Bir dakika, yüz kırk.
on yedi. Oy! Aşağıdaki Rubik küplerden hangisi dördüncü sırada olabilecek niteliklindedir? Şimdi bu böyleyse yani hep üstteki mi oynuyor? Yok, hep üstteki oynamıyor. Dördüncü sırada çekilme yok arkadaşlar. Bak. Bu değildir. Yani o yanlışlıkla onu işaretlemeyelim şimdi. Artması lazım. Ya da dör, şuradaki de olabilir. Bir dakika. Ya ben de diyordum bunu işaretleyeceğiz diye. O sayılara bakalım. on sekiz, yüz yetmiş dokuz. Bir dakika. Ne diyordu? on dördüncü serinin devamındaki sayı nedir? bin dokuz yüz, bin yedi yüz. <laughs> Hay abi ya. İki tane yanlış yaptık. Katladığımız zaman bunu katladığımızda bunların bunların hepsini katladığımızda neye dönüşüyor biliyor musunuz? Bunlara. Ona nasıl dönüşüyor? Üç yanlış yaptık. Bu, bu mu? on altı sorudan on üç tane. A, dahi yüz otuz, yüz kırk dört. Kafanız çok güzel kısaca. Abi ben ee, Beyniniz çok büyük. Abi I Q testini geçtim. I Q testini geçtim. on altı tane sorudan on üç tanesini doğru cevap verdim bak. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.